Herkese selam arkadaşlar. Çok az uyku uyuyorum son zamanlarda ve göz altlarım inanılmaz çökmüş, morluk olmuş durumdaydı ve ben buna inanılmaz rahatsızdım. Ama sürekli cildim alerjik reaksiyonlara açık olduğundan ve göz çevrem inanılmaz hassas olduğundan dolayı bir ürün denerken çok gerilen bir insanım. Ama son bir aydır bir ürün kullanıyorum ve göz altımın inanılmaz bir iyileşme olduğunu gördüm. Birazdan ürünü kullanırken size efektsiz bir şekilde de e, story atacağım. Öncesinde sizden üründen bahsetmek istiyorum. Myeks diye bu gözaltı kremi içerisindeki etken maddeleri Etken maddelerinin fazlalığından dolayı beni ilk başta direkt okuduğum anda büyüledi. Yoğun salatalık özleri, pirinç proteini bulunuyor. Hemen göz altlarım iyileşme gösterdi. Ben aşırı memnun kaldığım için size de önermek istedim. Hemen buraya linkini bırakıyorum. Alın aldırın derim.
Zaten ona ben onu sıkıştıracağım bir. <laughs> Hadi öptüm abi, haber vereceğim ben sana. Kaç gibi gelecek o? Kaç gibi gelecek o?